Bunlar yurt dışından gelen kutular genelde. Bakalım içerisinde neler var. Yine Zelda var, sıfır, hiç açılmamış. Super Nintendo. Bu oyun makinesi arkadaşlar. Şöyle bir Zelda'nın Wii oyunu. Şurada Nintendo altmış dört sıfır. Bunların seneleri bir yerde yazıyordur muhtemelen. Şu anda gözükmüyor. Uuu. Bakar mısın kanka şunlara? Bunlar ne ya? Bunlar böyle güzelce istiflenmiş. Harika bir koleksiyon ürünü. Genelde Zelda'lar falan var. Şu Wii'nin oyun kolları. Altta Monopoly var. Bak bunlar yine Zelda, Game Boy. Hepsi Zelda. Of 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 kanka. Sen say istersen şimdiden yani. Bakar mısın? Hepsi özel koleksiyon ürünleri. Ulan içinde misin? Bak bu boş. Bunlar boş. Şu sıfır hiç açılmamış. Bir tane boş yakaladık. Sen? Ulan sizi var ya. Vallahi billah. Şu Zelda, bu da sıfır içerisinde. Şu da yine içerisinde hiç açılmamış. Şu boş. Açık olanlar boş. Açık olmayanlar. Şu da hafif. Sen nesin? He bak şu oyundan vardı bizde değil mi kankacığım? Parmağımızı şuradan geçirip doksanlar bilir. Dur bakalım. Hala yapabilecek miyiz? Parmaklar da bile eskisi gibi değil ki artık. kırk üç kankacığım. Bunu böyle. Bunun bir ışıkları vardı. Whee! Tabii değil mi? Neşemiz yerine geldi. Şimdi oynuyoruz. Sen de haklısın kankacığım. Bak şu Wii boş misal.